Arabaya gaz vereyim.
EcuFast Gaziantep'ten selamlar. Misafirimiz Hatay'dan sürekli gelip giden müşterimiz Murat Bey. Murat Bey'in aracına bugün B sekiz tip, B sekiz design ledli farlar taktık. Aç dörtlüyü. Selektör at. Kısayı aç. Gel arkaya. Arkaya da Highline tip, Highline'larda olan model stop'tan taktık. Yine bas frene bu şekilde. Aracımıza orijinal geri görüş kamerası taktık. Burada L G kamera. At arabamızı geriye. Görüntüye bakalım. Görüntümüz, kamera görüntümüz böyle. Aracımıza vites topuzu yaptık ışıklı ve aracımıza aynı zamanda katlanabilir yan aynalardan yaptık. Buradan katlayalım. Niye katlanmıyor? Ver aynayı. Şeyi, anahtarı. İçeriden katlayamıyor muyuz? Gördüğünüz gibi kumandadan katlanıp yine arabayı açıp da kapıyı açtığımızda açılan yan aynalardan yaptık. Misafirimize hayırlı olsun. Bizi tercih ettiği için sağ olsun. beş yüz kırk üç üç yüz elli altı doksan üç elli bir iletişim numaramız. EcuFast Gaziantep. Hoşça kalın.